Kabul Etmenin Özgürlüğü kitabından aldığım notlar. Yazar kitabın başında Bert Hellinger'in dört yüz kişi üzerinde yaptığı grup çalışmasını anlatarak başlıyor. Hellinger çalışmalarında duygulara ve düşüncelere değil, aile dizimine önem veriyor. Bunun temelinde olanı kabul etme vardır. Bir radyo programında Hellinger'e sistemik aile terapisi nedir diye soruluyor. Hellinger, kişinin geniş aile çevresi içinde kendisinden önceki aile bireylerinin yaşam çizgilerine takılı kalıp kalmadığını, onların kaderiyle kilitlenip kilitlenmediğini ortaya çıkartan bir sistem diyor. Aile diziminin ilginç yanı da bu. Aile bireylerini temsil eden kişiler dizimde yer aldıkları an kendilerini o insanlar olarak hissediyorlar. Kilitlenmeden bahsediyorsunuz. Nedir bu kilitlenme diye soruyor. Hellinger cevap veriyor. Ailede birisinin bilinçsizce kendisinden daha önceki bir bireyin yaşam çizgisini, kaderini yeniden üstlenip yaşaması demek. Hiç bilinmeyen bir kader tekrar ediliyor. Biz buna kabile vicdanı diyoruz. Topluluk bilinci önceki kuşaklara değil yalnızca sonraki kuşaklara adalet tanıyor. Temel aile düzeni şöyle. Bir kez sisteme dahil olan ait olmaya diğer herkes kadar hak kazanır. Ancak birisi kötülendiğinde, dışlandığında, diğerlerine göre daha az hakkı olduğu düşünüldüğünde kilitlenme meydana gelir. Bu durum kuşaklar boyunca sürebilir mi? Hellinger bunu da bir örnekle açıklıyor. Aile diziminde bir kişinin dışlandığı ve görünmediği ortaya çıktığında bir sonraki adım bu kişiyi oyuna katmaktır. Çocuklar, çocuk her ikisiyle anne ve babasıyla uyum içinde olduğunda bu kendisini dünyaya olduğu gibi verme şansını ortaya çıkartır. Aile dizimi şifa veren bir ritüeldir. Danışan sistemi diziyor, bundan dolayı aktif. Dizimde tekrar sisteme dahil oluyor. Dışarıda bırakılanlar bir ailede herhangi bir nedenle dışlananlar oluyor. Onurlandırma, ait olma ve eşitlik tanınmadığından sıkıntı olabiliyor. Bir ikizin erken ölümünde özellikle ölüm farklı şekilde gerçekleştiyse diğer ikiz onun kaderini izlemek ister. Bu onun kendisini öldüreceği anlamına gelmez. Ancak mutsuzlukla ilgili sıkıntılar olabilir. Burada derin bir sevgi var. Hastalık kimi zaman cezalandırılma ihtiyacıdır. Ailelerde bir çocuğun ölmüş bir kardeş, anne veya babayı izlemeye yönelik bir ihtiyacı var. Çocuk içsel olarak seni izliyorum diyor. Bu durumda üç temel dinamik var. Seni ölümünde, hastalığında izlerim eğilimi. Sen öleceğine ben ölürüm eğilimi. Kişisel suçun kefareti. Kişi bunu sadece bilinçsizce yapıyor. Anne babalar çocuğa bir şey söylememeli. Çocuk ve yetişkinin yaşam alanlarını birbirinden ayırmalısınız.
Çocuk sırdaş haline getirilmemeli. Kardeşler arasında çok derin bir sevgi bağı vardır. Aralarından biri kötü durumda olduğunda diğerleri bunu hisseder. Örneğin çocuklardan biri özürlüyse diğeri de yaşam bütünüyle alma hakları yokmuş gibi davranır. Ailede birisi cezalandırılırsa, ailede biri cezalandırılıyorsa çocuklardan biri onun yerine geçer ve kendini cezalandırır. Terapist kurbanın yanında değil, diğerinin yanında, suçlu görülenin yanına geçtiğinde sistem rahatlamaya başlar. Kurbanın yanında oldukça öfke artar. Bu bir deneyim. Bir çocuk için olabilecek en kötü şey aileden dışlanmaktır. Çocuk sezgisel olarak şunu sorar: Ait olabilmem için burada geçerli olanlar nelerdir? Aidiyeti kaybetmemek için neleri yapmam, neleri yapmamam gerekir? Ruhun çok derin düzlemlerinde bir denge telafisi gereksinimi vardır. Bir şey alıyorsa onun yerine vererek dengeyi sağlar. Taraflardan biri diğerinin kaldırabileceğinden fazlasını verdiğinde ilişki tehlikeye girer. Örneğin engelli biri evlendiğinde karşısındaki kişi ona daha fazla verdiği için, karşılık veremediği için bir öfke hissedebilir. Evet, bana sana verebileceğimden daha fazlasını verdiğini biliyorum ve bunu bir armağan olarak kabul ediyorum dediğinde ilişki yürür. İlişkide seviye farkı dengelenemezse uzun süre bir bağ oluşamaz. Yetişkin bir ilişki, sevgiyle birlikte denge gereksinimi olduğunda gelişir. Biri bana bir şey yaptığında onu yalnızca bağışlarsam üstün durumda kalırım ve karşımdaki eşitliği yeniden sağlayacak bir şey yapamaz. Bana karşı kızgınlığı giderek artar. Karşımdakinden durumun yeniden düzeltilmesini sağlayacak bir şey istediğimde ilişki yeniden düzene girebilir. İyiyi biraz daha fazlası, kötüyü ise biraz daha azıyla karşılarım. Gibi kötünün de dengeli olma zorunluluğu çoğu kişinin anlamadığı bir derstir. Kötü olamayacak kadar iyi olan ilişkiyi bozar. Kural küçük topluluklar için geçerlidir. Anne baba çocuğa evlenmemizin tek nedeni senin dünyaya gelmen derse, çocuk bunun üzerine kendisine, özellikle de ebeveynlerine karşı mutsuzsa borçlu hisseder. Anne baba isteyerek evlendik çünkü sevgimize sahip çıktık demeye başladığında çocuğun üzerindeki yük kalkar. Son derece sıradan olan eylem, en yalın ve derinlere işleyen edim, aile içinde gerçekleşenlerdir. Tüm diğerlerinin temelini oluştururlar. Mutsuzluk gereksinimi çocukça bir ihtiyaçtır. Gelişen her çocuk yasakları çiğnemek zorundadır. Gelişimi ancak sınırları aşmakla mümkündür.
Ama ailelerini allak bullak eden çocuklar da var. Hellinger cevap veriyor. Çocuklar sevgiyle hareket eder. Rahatsız edici olduğunda da sevgiyle hareket eder. Sevgileri için ailelerinin yükünü alırlar. Çocuğa yüklendiği acının kimseye fayda etmediğini göstermek gerekir. Çocuk ebeveynine dönüp şunu diyebilmelidir. Yaşam bana seninle geldi, onu alıyor ve sayıyorum. Sevgili baba, anne, sen ne yaparsan yap, ben kalıyorum. Ve ailesinden sevgi ve saygıyla ayrılır. Bu durum bize kötü davrandığı ya da davranış bozukluğu olduğu düşünülen kişinin derin bir sevgiden hareket ettiğini gösteriyor. Dışarıda bırakılanlar, kendisinden korkulanlar yerlerini bulduğunda onlardan iyilik ve iyileştiricilik gelir. Aileyi rahat bırakır, hatta güç verirler. Dizimde dışarıda bırakılanlar genelde ölen bireyler oluyor. İçeri alındıklarında diğer bireyler de özgürleşiyor. Ölülere şöyle demek gerekiyor. Sen ölüsün, bense biraz daha yaşayacağım. Sonra ben de öleceğim. Bu şekilde ölümle yaşamı bir tutmuş, hiçbirini dışlamamış oluyoruz.